Merhaba Davetsiz Misafir izleyicileri. Şanlıurfa Haliliye'deyiz bugün. Güvenlik konuşacağız. Biliyorsunuz güvenlik dönemimizin, çağımızın en önemli sorunlarından biri. Aynı zamanda da en önemli özelliklerinden biri. Birazcık bununla ilgili aslında sohbet ediyor olacağız. Ee, evlerimizden iş yerlerimize kadar her yerde kullandığımız bir sistem. Biraz bu sistemlerle ilgili ekibimizle görüşeceğiz. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, çok iyi karşılandık. İki kardeş.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Şimdi ben hikayenizi aslında dinlemek istiyorum. Nasıl başladı bu yolculuk Mustafa Bey?
Hocam ben hikayemi şöyle özetleyeyim. Güvenlik kamera sistemleriyle uğraşmaya başladık. O günden bugüne iki bin on yedide başladım ben. Şimdiye kadar müşterilerime hizmet etmeye devam ediyorum.
Yaklaşık sekiz yıldır yanınızda.
Aynen.
Çok güzel. Babadan gelmiş, hala da devam ediyor.
Aynen.
Şimdi birazcık güvenlik sistemleriyle ilgili konuşmak istiyorum. Neler yapıyoruz burada? İş yeri ve ev güvenliği ile ilgili ayrı ayrı neler var?
Şimdi hocam eee, şu şekilde iş yerlerimizin güvenliğini sağlıyoruz. Bahçe, bağ evi, eee, evlerimizin, fabrikalarımızın, okullarımızın birçok iş yerinin güvenliğini sağlıyoruz.
Bunların hepsi mevcut. Birazcık da sizinle konuşalım güvenliği. Güvenliğin içinde neler vardır? Yani yüz tanıma gibi sistem olarak içeriği anlatmanızı isterim.
Yüz tanıma, gece renkli görüşü mesela, e, ayrıyeten mikrofon, ses alıp ses vermesi, insan algılaması, insan takibi.
Hı hı. Hı hı.
Anlık bildirim özelliği var kameralarımızda. Şimdi e, şöyle varsayalım, bağımıza, ev, bahçemize kameramızı taktık.
Evet.
Aklımız orada kalmaması için ne yapıyoruz? Güvenlik şeyinin bildirimini açıyoruz. Bildirimi açtığımız zaman herhangi bir şahıs veya bir cisim veya bir hayvan bahçenize yaklaştığı zaman size anlık bildirim gönderebiliyor. Kameralarımız şu şekilde özellikli zaten.
Harika. Yani elimizde zaten bunları izliyor. Nereye gidersek gidelim, e, nerede olursak olalım telefonumuzun başında oluyoruz aslında.
Aynen. Doğrudur.
Bunların dışında e, güvenlikle ilgili neler yapıyoruz? Kameranın dışında var mıdır bir şey? Sistemi de öğrenmeye çalışıyorum çünkü bir yandan.
Var, var.
Buyurun.
Güvenlik dışında da var. Mesela e, bariyer sistemlerimiz var.
Hı hı.
Alarm sistemlerimiz var.
Hı hı.
Yangın alarm sistemi var.
Hı hı.
Yani güvenliğe dair her şey mevcut.
Evet.
E, yangın sensörü var. Zaten duman algıladığında kendisi alarmı ötüp e, yangın söndürme su boruları varsa eğer onları devreye koyar ve anlık bildirim gönderir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bildirim yerine de e, arama da yapabiliyor telefona.
Evet. Birbirini tetikleyen bir sistem var aslında, değil mi?
Aynen. Tabii tabii tabii.
Hı hı.
Hepsi birbirini tetikliyor zaten.
Hı hı.
Hepsi birbiriyle zaten bağlantılı sistem.
Çok teşekkür ederim ikinize de.
Rica ederim. Rica ederiz.
Bir sonraki firmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.